Merhaba, Sümipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
23. bölüme hoş geldiniz. Normalde bugün mutluluk üzerine konuşmak istiyordum. Ama bugün sorularımı başka bir şey üzerinden soracağım ve konuşacağım. Sesim hala bir tık düzelmemiş. Hastalığın böyle o son izleri var üstümde. Umarım bir daha benzer bir şey yaşamam. Biraz ağır geçti. Burada yakınmak istiyorum bundan. Böyle bedenini ara ara bağırıp dinlenmek istiyorum, gerçekten dinlenmek istiyorum demesi de gerekiyor bazen. Evet, mutluluk üzerine konuşacaktım ama bugün böyle bir anda ara bir başlık olarak direniş ve ölümcül kimlikler başlığını atıp bunun üzerine soru sormak ve bunun üzerine konuşmak istiyorum. Başlık neden? Hem dünya hem içinde olduğumuz durumlarla alakalı bir direniş meselesi ve onun bağlamında kimliklerden bahsetmek istiyorum. Bizi biz yapan şey ne? İnandığımız, farkında olduğumuz ya da olmadığımız kimlikler neler? Bunun üzerine konuşmak istiyorum. Bu başlığı Amin Maalouf'un Ölümcül Kimlikler kitabı üzerine attım. Bu kitabı çok uzun süre önce okumuştum. Etkilendiğimi ve orada kullandığı bazı cümlelerin böyle zihnimde yer edindiğini hatırlıyorum. Tam olarak kitabın kurgusunu anımsamasam da bir denemeydi sanırım. Sert ve şiddetli bir kitaptı dil olarak da. Benim sevdiğim bir yazar, yani dilinde dolanmayı sevdiğim bir yazar. Böyle bölümleri metinler ve kitaplar üzerinden ilerletmeyi seviyorum. Bir dayanak oluyor benim için. Konuşmayı daha da kolaylaştırıyor. Böyle daha da sınırlandırdığı için. Evet. Böyle bugün iki başlığım olacak. Bir tanesi hem dünyada yaşanan Gazze'nin içinde olduğu durum ve bizim de o çok uzun süredir sadece bir izleyicisi olarak kaldığımız durumla alakalı. Yani dünya ölçeğinde bir şey yaşanıyor ve biz burada neredeyiz ve bu ölçekte yaşanan bir şeye karşı tepkimiz ve tavrımız nasıl? Burada bunu nasıl anlamalıyız? Nasıl kabul etmeliyiz ve nasıl değerlendirmeliyiz ve bu bizim yaşantımızda halihazırda içinde olduğumuz dünyayı nasıl etkiler diye bir soru sormak istiyorum. Çünkü kişisel olarak kendi vicdanımı hayatı yaşarken <clears throat> büyük bir rahatsızlık ve huzursuzlukla eşlik eden bir duyguyu taşıyorum gibi dünyayla alakalı. Kendi ölçeğimizde ve <clears throat> bir insan oluşumuzla beraber belki kontrol edebileceğimiz ve üstesinden gelebileceğimiz şeyler çok değil. Bunu ben kabullenmeye karar verdim. Bir insan olarak kontrol edebileceğim ve üzerinde etki sahibi olabileceğim şeyler aslında çok fazla değil. Etkili olabilir miyim? Tabii ki de etkili olabilir. Böyle bilincimi bu anlamda yetiştirmek ve geliştirmek istiyorum. Dünyada her ne olursa olsun gücün, birikmiş bir gücün yanında değil de daha çok işte azınlığın ve mağdurların yanında olmakla ilgili bir temennim var. <clears throat> Hayatımda nerede olursam olayım böyle bir kaygım ve kendime edindiğim bir kimlik var. Mağdur burada dünyada içinde olduğu konum itibariyle bir ses edinemeyen, kendini savunamayan ve gösteremeyen insan, genel olarak kullanılan bir kavram. Bu kimi zaman çocuklar olabilir, kadınlar olabilir, yaşlılar olabilir. Yani buradaki temsiliyet değişebilir ama bir şekilde o grup ya da o insanlar içinde yaşadıkları durumda ses çıkaracak güce sahip olamayanlar genel olarak. Bir ses çıkartabiliyorsam ve bir sese sahipsem, bunun gücüne sahipsem, evet, kontrol edebildiğim şeyin bu olduğuna inanıyorum. Kendi bilincimi diri tutmak ve farkında olmak, içinde olduğum dünyanın neler olduğunun biraz farkında olmak, hayatın sadece benim maruz kaldığım bir yer alanına dönüşmemesine için böyle olmak benim kendi adıma bir temennimdir. <clears throat> Bu böyle hayatıma yazgılı bir kimlik olarak da varmış gibi geliyor bana. Yani buna dair bir dert edinmek ve buna dair bir aksiyon almak, buna dair düşünmek, yazmak, konuşmak yapmam gereken bir şeymiş gibi hissediyorum. Çok içsel de bir motivasyonu var. Bu konuda yalnız olmadığımı <clears throat> düşünüyorum. Eğer kendimizden çok uzakta değilsek, kendimize acayip yabancılaşmadıysak, insani varlığımızı hala koruyorsak, olup bitene dair biz istemesek bile bedenimiz, kendimiz bir anda bir tepki gösteriyor. Çünkü bir şeylerin doğru olmadığına dair bir his taşımaya başlıyoruz. Ben bunu önemsiyorum.
Bunu hep düşünsel anlamda önemsedim. Yani entelektüel olarak öyle bir birikime sahip olarak önemsedim. Bunun gücüne inanıyorum. O yavaş yavaş elde edilen bilginin, o birikimin gücüne inanıyorum. Onun kalıcılığına da inanıyorum. O yüzden bu direnişi ve bu farkındalığı okumak üzerinden ilerletmeyi seviyorum. Benim mizacıma uygun bir direniş. Ama bazı şeyler o kadar böyle sınıra dayanan şeyler ki hani şeyi izliyoruz ya artık bu kadarı da olmaz herhalde dediğimiz şeyi bir gerçekliğin içinde yaşıyoruz ve buna şahidiz ve buna birebir şahidiz ve bunu izliyoruz. Bu çok şiddetli bir şey, bu çok fazla bir şey. Mesela kişisel olarak hayatıma bakıyorum. Bugün o izlediğimiz şeyleri, özellikle Gazze'de olan şeyleri izlediğimde kişisel olarak kendi hayatımda eğer yaşarsam kaldıramayacağım dediğim bir sürü şeyi birçok insan defalarca kez yaşıyor. İşte bir yakınını kaybetmek, çok kişisel ihtiyaçlarından mahrum edilmek, bir evin kaybı, toprağın kaybı. Çünkü bize kim olduğumuzu hatırlatan o çok güçlü bağ bir anda bir tehdit altında. Yani kendimizi sürdüremez olduğumuz bir şey. Çok tekinsiz ve korkunç bir şey. Bunu bir etnik kimlik ya da bir söylem üzerinden ilerletmeyi istemiyorum. Bunu çok varlığımıza içkin bir şey olarak söylüyorum. Bize <clears throat> insan olduğumuzu ve o varlığımızı bir yere yerleştirmeyi öğreten şey dünyada o ilk var olduğumuz yer ya ve bu her birimize çok has ve biricik. Hepimizin sahip olduğu bir şey. Tıpkı dili konuşmamız gibi, kendimize ait bir dili konuşmamız gibi. O yüzden o toprağın ve mekanın kaybı da çok şiddetli bir şey. Çünkü insan kendini dayandıracağı bütün dayanakları fiziksel olarak kaybediyor. Yani fiziksel olan mekanda duygusal ve ruhsal ihtiyaçlarımızı da gideriyoruz. Yani o sınırlılıkta ve o imkan içerisinde gideriyoruz. O yüzden yaşanan şey çok şiddetli ve çok büyük. Ben kişisel olarak buna sadece bir medya aracılığıyla maruz kaldığımda bunun şiddetini kabullenmek ve bu olanı, bu gerçekliği, bu sertliği kabul etmekte zorlanıyorum. Ben görmekte zorlanıyorum. Yaşayanların neyin içerisinde olduğunu hayal edemiyorum bile. Çünkü böyle akıl sınırını kaybediyor ya, hani o bütün koyduğun sınırlar ortadan kalkıyor ve bunu çok ağır bir yerden yaşadığında Dünyada hayata nasıl devam edilir sorusu çok da orada böyle boşluğa düşüyor. Ben bu sıralar anlamlandıramadığım bir şey, yani dünyada olduğumuz kendimize ait hikayeleri pek anlamlandıramadığım bir dönemdeyim. Hayatın kıymetli olduğuna inanan biriyim. Burada olmanın, her zaman var olmanın, varlığımızı hissetmenin kıymetli ve değerli bir şey oluşuna inanırım. Ama hikayenin bu tarafını gördüğümde, bir başkasının, bir ötekinin bunu yaşadığını gördüğümde bu öteki benden çok farklı değil. Çok kısa bir mesafe, coğrafyasal mesafeden ötürü benim yaşamadığım bir şeyi yaşadığında kendi hikayemi nasıl devam ettireceğimi çok da anlamlandıramıyorum. Onun hikayesini nasıl devam ettireceği konusunda da bunu anlamlandıramıyorum. Evet, o bir direniş gösteriyor. Çok uzun süredir gösteriyor. Ve şey de çok dramatik geliyor. Yani bir anda dünyanın bir yerinde böyle bir şey olduğunu öğreniyorsun. Bunun çok uzun süredir olduğunu öğreniyorsun ve en şiddetlisini ve en kötüsüne birebir şahit olmaya başlıyorsun ve bu bizim içinde yaşadığımız dünyada var oluyor. Ve bunlar olurken bir taraftan da devam etmesi zorunlu olan bir hayatın içerisindeyiz. Ekonomik düzeniyle, ilişkileriyle, neyse o siyasal düzeniyle, onun da devam ettirilmesi zorunda olan bir şeyin içerisindeyiz. Çok kaotik ve çok böyle iki aşırı uç gibi geliyor bana. Yani daha bir şeyi yaşadığının farkında olmadan insan nasıl hayata devam edebilir? Yani çok uyuşmak lazım ya da çok kendinin farkında olmamak lazım. Bizim buradaki konumlanmamız ne, ben onu merak ediyorum. Benim bu anlamdaki politik öfkem yüksek. Çünkü ben içerisinde yaşadığım o çok kısa aralığın şahit olduğu şeyin ve ortak olduğu şeyin belki bu olmasını arzu etmiyorum. Evet, kendi arzuları, kendi çıkarları, kendi hayatı için bencilce belki hareket eden de biriyim. Bununla beraber söylüyorum bunu. Buna rağmen, bununla beraber ben yeryüzünde hiçbir insanın böyle bir hikayeye sahip olmasını istemiyorum. Hiçbir çocuğun özellikle. Çocuk konusu çok şey, yani korumakla yükümlü olduğumuz, her birimizin bu konuda bir sorumluluğu olduğu varlıklar. Çünkü dünyayı bizim gibi algılamıyorlar. Savunmasız ve korunmasızlar. Bununla beraber sadece çocuklar değil, kadınlar, erkeklikler. Burada bazı insanları işte insan dışılaştırmaya gerek yok. Kim buna maruz kalıyorsa orada çaresiz kalışı ve Bunun çok zor bir durum olduğunu anlıyor olmamız lazım. Ve bu konuda bizi kimsenin ikna etmiyor olması lazım. Zaten ikna olmuş olmamız lazım ya. Çok şükür ki bazı hikayeler değişiyor artık. Gördüğümüz her şeye de inanmıyoruz ya. Özellikle o gücü elinde bulunduran, bu zulmetme hakkını kendinde gören ve haklılığını sadece ve sadece o gücüne dayandıran insanın anlattığı hikaye artık çok da inanmıyoruz ya, bu konuda mutluyum. Artık evet sen anlatıyorsun ama bu var diyebildiğimiz bir şey var. Artık o dünyada kurulan hikaye de çözülüyor. Bu direnişi önemsiyorum. Yani ve onların hayatı nasıl daha devam ettirmeye çalıştığına dair onurlu bir mücadeleyi de önemsiyorum. Bu çok insana hem insanın kişisel olarak kendini utandıran bir şey. Hem de evet hayatta böyle bir ihtimal daha var. Hangi durumda olursam olayım insani değerim ve onurum herhangi bir şeyle ölçülemez ve kıymetlidir ve değerlidir. Ve ben değerli oluşumu sana ey dünya ya da kimse muhatabım kanıtlamak zorunda değilim. Çünkü ben varlığımı sana dayandırmıyorum. Ben varım ve kıymetliyim ve değerliyim. Yani <clears throat> bunun bizi dönüştürüyor ve değiştiriyor olması gerekiyor ya. Benim orada biraz sıkıntım var yani. Böyle alışkanlıklar, hayattan beklentiler anlamında, hayatı yaşayış anlamında bir şeyi değiştirmediğini görmek ilginç. Yani hayatta ya orası ya orası değil de başka bir şeyin mümkün olduğunu gösteren bir hayatın istencinin var olmaması da ilginç. Bunları kendi üzerimden konuşuyorum, kendi tecrübem üzerinden konuşuyorum. Dünyayı gördüğümde hissettiğim şey üzerinden konuşuyorum. Bununla muhatap olduğumda bunun üzerine ne hissettiğinin farkında olan biri olarak konuşuyorum. Bu konuda belki yönünü yitirmiş biri olarak da konuşuyorum. Evet, bir öfke var. Bir şeyi kabullenemiyorum. Bir insanın bir başka insana yapabildiği bu şeyi gerçekten kabullenemiyorum. Çünkü çok fazla ve çok ağır. Bu sadece Gazze için geçerli değil. Dünyanın neresinde olursa olsun bu böyle. Çünkü insani olarak kendimin farkında biri olarak, kendinin farkında olmaya çalışan biri olarak, kendini fark etmeye çalışan biri olarak bir anda şey diyorum. Bana ne anlatılırsa anlatsın. Evet, her tarafı dinleyeyim. Neyse, hikayenin kendisi ama benim gördüğüm şey, sen ona hangi kimliği yüklersen yükle, bir olayın olduğu ve bir şeyin olduğu ve bir haksızlığın olduğu ve bir adaletsizliğin olduğu. Bu bizim dünyaya yerleşme halimizi sarsan bir şey. Biz bunu kaybettiğimizde dünyada bizi var kılan değerler ne olacak? Neye dayanacağız? Neye dayanarak hayata devam edeceğiz? İnsan onurunu ve değerini alaşağı edince bizi bir diğerine karşı koruyacak olan ne olacak?
İnsan bunu yapabiliyorsa ve her birimiz içinde bu insan da varsa o zaman bizi hem kendimizden hem de bir başkasından ne koruyacak? Böyle sorular sormak istiyorum. Bunu Gazze üzerinden sormak istiyorum çünkü artık <clears throat> bir taraf olmanın değil de yaşanan şeyin vahşetini artık herkesin farkında olduğu neredeyse bir durum olduğu için. Bu dünya ölçeğinde bir şey. Coğrafi olarak hem yakın hem uzakta olduğumuzda bir yer. Ben bunun farkındayım. Kişisel olarak kendi vicdanıma sorumlu hissettiğim biri olarak bunun farkındayım. Bu daha da kızışıyor ya. Bir şey değişmiyor ve daha kötü hale geliyor. Böyle çaresiz de bırakan bir şey. Böyle suskun da bırakan bir şey. Ne olacak yani? Dünyanın düzeni bu olmaya devam mı edecek? Peki dünya böyle olurken, buna dönüşürken ben nerede olacağım, ne yapacağım? Dönüp bakalım kendimize bir de. Şu an <clears throat> Türkiye'de benzer bir şey yaşıyor. Çok böyle farklı bir ölçekte, farklı bir boyutta, farklı bir görüntüde. Bir şey hissediyorum. Bir baskı hissi hissediyorum. Benim varlığıma dair, varoluşuma dair bir tehdit hissediyorum. Tamam mı? İradeyi ve kararı önemsiyorum ve bu irade ve kararı kesintiye uğratan herhangi bir şey bana çok tehdit altında hissettiriyor. Bunun üzerine bir yerde olmak istiyorum, bir şey söyleyebilmek istiyorum. Hem bunu nasıl gördüğüm ve bunu nasıl anlamlandırdığım üzerine ve bunu nasıl aşabileceğimiz üzerine çok üstü kapalı konuşuyor gibiyim. Çok böyle politik bir dil kullanmayı önemsemiyorum ama bütün haksızlıklar karşısında hissettiğim his bu yani. Bu bana yapılmak zorunda olmaksızın biri <clears throat> bir haksızlığa ve adaletsizliğe uğradığında benim buradaki tavrım o kişinin kimliğinden ve varoluşunun üstünde bu durumun bir haksızlık olduğuna dair bir tavır almakla ilgili bir kararım var. Bu belki benim kendime dair bir tehdit de olabilir. Haksızlığa uğrayan kişi beni sevmiyor bile olabilir. Çok umurumda değil çünkü ben bu tavrı bu hisse rağmen seçiyor olacağım. Bu konuda tutarlı olmak istiyorum hayatta. Bu konuda tutarlı olmak istiyorum. <coughs> Uzun bir konuşma oldu. Böyle. Ne konuştuğumu bilmiyorum bu arada. Yani bir şey üzerine konuşuyorum. Yani muhatap olduğumuz, maruz kaldığımız bu dünyadaki şeyler üzerine konuşuyorum. Yani bunu belki bir kadınlık anlatısı üzerinden de konuşabilirim. O mağdurluğu hissettiğim bazı başlıklar var benim. Yani etnik kimlik var, inançsal kimlik var, işte cinsiyet kimliği var. Her birinde bazen çok tehdit ve altında olduğum ve güçsüz hissettirildiğim bazı başlıklar var. Evet, bunu ben yaşıyorum.
Yaşamasam da böyle hissediyorum. Bu böyle bir şey var benim dışımda. Bana ait olana dokunan ve beni tehdit eden bir şey var. Bunun karşısında nasıl olabiliyorsam olmak istiyorum. Burada ses çıkarmaksa ses çıkarmak, bir direniş göstermekse bir direniş göstermek. Ve tam aksine o şiddetin, o baskılanmanın tam aksine hayata gerçekten çok daha sarılmak belki de. Çok böyle şey gibi duruyor, zıt gibi duruyor. Ama sanırım onu çözdüren şey bu olacak. Bu yaşadığım şeye rağmen hayat benim için hala kıymetli ve değerli. Benim içinde olduğum şey ve yer olduğu için. Çünkü ben olmadığımda her şey yitip gidecek ya. Yani ben gözümü kapattığımda bütün dünyada, bütün kaygılarda, kontrol edemediğimiz, altında ezildiğimiz her şey yok olup gidecek. Ben gözümü kapattığımda ve hayat benim için bittiğinde. O yüzden en az her şey kadar çok önemliyim ve benim hayatım en az her şey kadar çok önemli ve kıymetli. Bunu büyük ölçekte yapamıyorsam da kişisel olarak kendi hayatımda, içinde olduğum ailede, içinde olduğum arkadaşlıklarda, içinde olduğum gruplarda, küçük ölçekteki topluluklarda en azından o karşısında olduğum şeyi gözetmekle ilgili bir tavır edinebilirim. Böyle kendi ölçeğimde yaptığımı düşündüğüm zulümlerden vazgeçebilirim. Yani haksızlık ettiğim şeylerden vazgeçebilirim. Kendime eziyet etmeyi bırakabilirim ve hayatı gerçekten kıymetli görüp onu daha derinden nasıl hissedebilirim ve yaşayabilirim diye de konuşabilirim. Böyle ölümcül kimlikler başlığını da attım. Kimlikler üzerine de birazcık konuşmak istiyordum. Kitaptan böyle bazı alıntılar okumak istiyorum. Belki bir şeyler düşündürür. Bu düşündürüyor beni. Dediğim gibi içinde olduğum şeyden uzak ve beri değilim. Kontrol edemediğim şeyin kaygısını da taşımıyorum. Böyle bir kararım da var. Çünkü böyle tüketen de bir tarafı var. Böyle karamsarlığa da götüren bir tarafı var. <clears throat> Diyor ki her birimiz itildiğimiz, bize yasaklanan ya da tuzaklar kurulan yollar arasından kendine bir yol açmak zorunda. Birdenbire kendimiz olamayız. Kendimizi kim olduğumuz, kendimizi nasıl tanımladığımız önemli ya. Dünyada kim olduğumuz, halihazırda yaşıyorken kim olduğumuz önemli. Belki böyle çok iyimser bir yerden bakmaya dair de bir şeye ihtiyacımız vardır. Çok klişe de gelebilir, bilmiyorum bu cümle ama diyor ki mutlaka ve en küçük bir ödün vermeden saygı gösterilmesi gereken şey İnsanların renkleri ne olursa olsun, sayısal önemleri ne olursa olsun, kadın, erkek ve çocuk bütün insanların onurudur. Kitapta böyle bir parça geçiyor. Kitabın ana teması Amin Maalouf'un sahip olduğu etnik kimlikler, dil kimlikleri üzerinden ona sorulan işte siz hangisiniz, hangisisiniz sorusu. O da ben her biriyim de diyor. Bu çok önemli. Maruz kaldığımız ve zorunda olduğumuz kimlikler, daha sonra kendimize karıştırdığımız kimlikler, tanımlandığımız kimlikler, onlardan sıyrıldığımız kimlikler. Kendime dair <clears throat> isteğim şudur ki hayatta kendimin her zaman farkında olayım. Ben olarak kendi sesimi duyayım, kendimi göreyim ve kendi varlığımı hissedeyim. Bir başkasına etki edebileceğim alanın çok büyük olup olmadığını bilmiyorum. Ama kendimle ilgili böyle bir tavra sahip olursam, bir başkası da kendiyle ilgili böyle bir tavra sahip olursa bir şeylerin daha derin yaşanabileceğine dair bir inancım var. En azından kendi hayatım için şeyim bu, tavrım bu. Tanımlanıyor olmaktan daha çok kendimin seçtiği bir şeyin içinde olmayı arzu ediyorum. Bu böyle o mağdurun sesi olmakla ilgili yazgılı kimliklerimden biri. Ona çok benzeyen kimliklerimden biri. Belirlenmek ve sabitlenmek değil, tanımlanmak değil. Kimsem, her kimsem onu tanımak, onu hangi kelimelerle tanıyacaksam, onu hangi durumlarda tanıyacaksam, onun kendi varlığımın gerçekten farkında olmak ve onunla beraber bu yolu yürümek. Bir karar alırken, bir irade gösterirken bunu farkında olarak yapmak. Bir hayatı yaşıyorken onun gerçekten farkında olarak yaşamak. Bazen dünyaya göz kesilmek, bazen dünyaya göz kapamak. İçinde güvenle yerleşeceğim yuvalar açmak, bunlar metafor da olabilir. Bir mekandan bağımsız da olabilir. Bazen dünya da dar gelir, mekan da dar gelir, insanlar da dar gelir. <clears throat> Böyle yoğun hissettiğim bir öfke hali var. Muhtemelen bunun arkasında hissettiğim bir kırgınlık, kızgınlık, haksızlığa uğramışlık hissi var. Bunu dünya ölçeğinde de, kendi içinde olduğumuz ülke ölçeğinde de hissettiğim bir duygusu var. Bunu dillendirmek istiyorum çünkü ben bunu hissediyorum. Bu tehdidi de hissediyorum. Sınırlanmışlığı da hissediyorum. Hissettirilen çaresizliği de hissediyorum. Bunu hissediyorum insan olarak. Bu bende bir öfke yaratıyor. Bu bende bir tavır alma hali yaratıyor. İyi ki var. Bu öfkenin kendisi iyi ki var. Heba olmak istemeden, hayatı da heba etmeden, farkında olarak, hayatı yücelterek, insanın varlığını yücelterek, hayatı kıymetli gördüğüm bir yerden yaşamaya dair bir arzum var. Böyle. Bugün bunları konuşmak istedim. Nasıl duyuldu, neler söyledim bilmiyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizin için nasıl?
Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.